Baksana tam da nehrin kenarı.
Çok güzelmiş değil mi?
İstediğim gibi, hayalimdeki gibi.
Peki buranın kirası ne kadar?
20.000 lira. 2 aylık da peşin. Komisyonda da yardımcı oluruz.
Çokmuş 20.000. Bizi aşar.
Biraz çok kızım.
Neyse kısmet değilmiş.
Kartım sizde. Fikrinizi değiştirirseniz ararsınız.
Tabii ki. İyi günler.
İyi günler.
Çok mu beğenmiştin?
Dedim ya tam hayalimdeki gibi. Ama olsun. Daha ucuzunu, daha güzelini buluruz biz.
Buluruz tabii ki kızım. Ay ben çok yoruldum ama.
Ben de uzun zamandır bu kadar yürümemişim. Ay aklıma Ildır'da pazara çıktığımız günler geldi.
Gevrek yerdik değil mi? Karnın acıktı mı kızım? Bir şey yiyelim mi?
Gevrek yiyelim eski günlerdeki gibi.
Olur, o zaman sahile gidelim, çayla beraber keyif yaparız.
Tamam ben şuradan alıyorum.
Tamam kızım. Kenan oğlum.
Anne senden bir ricam var.
Söyle oğlum, yapabileceğim bir şey varsa yaparım.
Hazal yanında mı?
Oğlum, Hazal evli bir kadın, ne olur isteme bunu benden.
O kendi yolunu çizdi anne. Benim de kendi yolumu çizmeye ihtiyacım var. Ben bu şekilde hayatıma devam edemiyorum. Bak söz veriyorum. Son bir şey soracağım. Bir daha da çıkmayacağım karşısına. İnan. Lütfen.
Çok güzelmiş.
Çay mı?
Yok, İstanbul. Geldiğimden beri ilk kez böyle huzurlu bakıyorum denize. İstanbul'a, Boğaz'a. <laughs> İlk kez güzel göründü gözüme.
Gevrek de çok güzelmiş ama çıtır çıtır. Bayıldım. İster misin biraz daha?
Yok, doydum.
Ben çay alacağım kendime, istiyor musun?
Sen yorulma, ben alırım.
Hayır hayır canım, alırım ben. Sen bekle.
Ne çabuk geldin. Kenan? Nereden çıktın sen yine? Nasıl buldun burayı?
Konuşmamız lazım.
Konuştun mu Hazal'la?
Gün içinde konuştuk Vural Bey. Annesiyle birlikte dükkan bakacaklarını söyledi. İşi bitince arayacak, gidip alacağım.
Anlamadım, ne bakıyorlar dedin?
Dükkan bakacağız dedi efendim. Benim bir bilgim yok. Sizin haberiniz var sanıyordum.
Konuşacak bir şey yok. Git buradan bak. Gencer gelecek birazdan beni almaya. Hadi git.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok. Anlamıyor musun?
Anlamıyorum. Anlayamıyorum Hazal. Beni para için terk etmediğin belli. Kocanı da sevmiyorsun, onu da biliyorum.
Hiçbir şey bildiğin yok.
Sevmiyorsun Vural'ı. Biliyorum. O fırtınada, o gece, o kulübede.
Unut o geceyi Kenan. İstediğin şeye inanmakta özgürsün. Ama ben sana söyleyeceğimi söyledim. Hadi git artık. Bak Gencer gelecek alacak beni. Git artık. Rahat bırak beni.
Peki. Gideceğim. Ama senden son bir şey isteyeceğim, öyle gideceğim. Siyah inciyi çıkar boynundan ve bana geri ver. O incinin efsanesi var olmayan aşklar için değil, hiç solmayan aşklar için yazılmış Hazal. Biz beceremedik. Bırak da gerçekten hak edene vereyim.
Hak edene? Kim bu hak eden? Irmak'la ayrılmadınız mı siz? Başka biri mi var yoksa?
Kim olduğunun bir önemi yok. Hak edenin senin olmadığını aşikar. O kolyeyi boynunda taşımanın da bir manası yok. Hadi ver bana geri.
Hadi ne bekliyorsun? Versene. Senin için bir anlam ifade etmiyor kolye. O zaman boynunda taşımanın da bir manası yok. Bırak. Bırak da beni gerçekten seven birine vereyim. Onun boynunda durması daha doğru değil mi? Hadi ver.
Haklısın. Al o zaman istediğine ver. Gerçekten hak eden birine.
Yapacağım. Göreceksin. Neler yapacağımı göreceksin. İçime sinmeyen bir şeyler var. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama sen de söylemiyorsun. Peki söyleme. Ama sebebi her ne olursa olsun sen yolunu seçtin. Şimdi ben de yolumu seçiyorum. Bundan sonra olacaklarla ilgili beni suçlamaya kalkarsan bu konuşmayı hatırla. O incinin efsanesi var olmayan aşklar için değil, hiç olmayan aşklar için yazılmış Hazal.
Haklısın. Al o zaman istediğine ver. Gerçekten hak eden birine. Yeniden birlikte oluruz diye küçücük de olsa bir umut varsa içinde sil at. Biz diye bir şey yok. Bir daha da olmayacak. Ben kocamı seviyorum.
Siz Sayın Hazal Sancak, Vural Demiroğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.